Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ıslak kek yapacağız. Haydi başlayalım. Önce yumurtamızı kırıyoruz. Anne, yumurtalar. Başka var mı? Tamam. Yumurtayı nasıl kırdığıma da bakın. Ellerim çok battı arkadaşlar. Ay. Anne, içine kabuk girdi anne. Bir tane kaldı arkadaşlar. İzleyin. Çat ettik. Şöyle böyle. Sonra kalkıyoruz taburemizden. Ellerimizi yıkıyoruz. Karacığım. Karaya bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, sıra şekerimizde. Şekerden 2 bardak koyacağız. 1,5 bardak koyacağız. Önce şu kısa bardağımızı dökelim. Sonra bir tane daha dökelim. Çünkü neden daha fazla? Daha fazla olsun. Biz dün de yapmıştık Hindistan cevizle. O çok şekerli, çok az şekerli olmuştu. O yüzden çok şekerli katıyoruz biz bugün. Sıra blenderdan geçireceğiz değil mi anne? Ha, tamam. Tamam şimdi. Şimdi arkadaşlar. Heh. Şimdi bunu çok bir süre blenderdan geçiyoruz. Tamam. Tamam, kapattık.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ben kısa bir süre görmüştünüz beni. O yüzden kısa bir süre videoyu kapatmıştım. O yüzden şimdi yarım su bardak sıvı yağ dökeceğiz. Sıvı yağımız bu kadar dökeceğiz arkadaşlar. Döküyorum hemen. Ben videoyu neden durdurdum şimdiden söyleyeyim. Bunun karışımını yaptım. Sonra da
Bir su bardağı
1 su bardağı un, süt koyduk arkadaşlar.
süt. Süt.
Koyduk sıvı. Başka blenderdan geçiriyoruz. Al anneciğim onu. Takma, takma. Olmasın. Oh. Şimdi sıra bunları böyle dökeceğiz. Bu sefer durdurmayacağım çünkü istemiyorum anneciğim. Tamam arkadaşlar, bitti şimdi. Şöyle tamam. Ha, sıra anneciğim. Bu mu? Bu mu dökeceğiz? Ha, tamam. Tamam, ver bakalım. Anam. Azıcık döküldü. Ha, şöyle dökelim. Bitti mi? Ha, bitti. Oh. Bayağı bir dök.
Kakaoyla ötekileri de koy.
Anam. Bu da gitti. Kakao dökeceğim değil mi? Ha, tamam. Anam. Bayağı bir dök. Tamam. Bunların hepsini mi koyuyorum anneciğim? Tamam. Anam. <laughs> 3 tane koyacağız. Neydi bunun ismi anne?
2 kabartma tozu, bir vanilin.
İlk kabartma tozu koyacaksınız. Bir tane de vanilya koyacaksınız arkadaşlar. Açamadım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bak gördüğünüz gibi makine yoksa direkt atabilirsiniz bardakla. Hiç onlara uğraşmayın. Ya da isterseniz bizim evim böyle bundan varsa onunla da yapabilirsiniz. Ya da buna benzer bir şey olursa onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir makine.
Yardım edeyim mi?
Yok anne. Geliyor ama nasıl gelmiyor? Bence yardım et anne sen.
Bırak sen.
Ben elimi yıkayayım. Anne göstermiyorsun keki. Tamam anneciğim bitti. Şimdi arkadaşlar bunlarımız bitti. Bunlar bitti. Sıvı. Şimdi sıra. Bak elimde ne var? Arkadaşlar tabii ki de blender. Blender'dan uzun bir süreç geçiriyorum. Yavaş geçireceğim çünkü siz beni duyun diye. Arkadaşlar şimdi kekimiz oldu.
Bir kaşık daha un koyduk değil mi?
Bir kaşık daha un koyduk. Çünkü ben baktım ki keke çok sıvı olmuş. O yüzden bir kaşık daha un koydum. Ama çok az koyduk arkadaşlar. O yüzden bir kaşık koyduk. Şimdi kekimiz hazır. Buna döküyoruz.
Borcamızı yağladık.
Borcamızı yağladık. İsmi ne arkadaş?
Sıvı yağ ile yağladık.
Sıvı yağıyla.
Ha. Şimdi döküyoruz. Evet.
Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Ver anneciğim onu sen bana.
Arkadaşlar videoyu kısa süre durdurdum. Evet. Kekimiz hazır. Gördüğünüz gibi şu an önümde. Şimdi fırına girecek. Ben size o kadar çok evi göstermeyeceğim ama şimdi bu keki niye yaptık ondan bahsedelim biraz. Şimdi arkadaşlar kar olduğu için yılbaşı var ya, yılbaşı için yılbaşı keki yaptık biz. O yüzden hemen size ben karı da göstereyim. Gelin benimle. Gelin arkadaşlar. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Ne güzel. Şimdi fırınımıza atıyoruz. Anne kaç derece olacak?
170 derece.
170 derece yapacaksınız arkadaşlar. Fırında 170 derece. Yoksa olmaz arkadaşlar. Çünkü yuvarlak tepside yaparsanız olmaz. Çünkü neden? Misafiriniz gelir filan filan gelirse sizin haberiniz yok. O kek yetmezse ne olacak? Aa, ne olacak? Bir tane daha yapmak zorunuzda kalır. O yüzden bu tepsiyle yapın arkadaşlar. Biz yılbaşı olduğu için yaptık. Aslında misafirimiz gelecek ama yine de görüşmek üzere. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama çıkınca da göstereceğiz ya. Çıkınca göstereceğiz fırından.
Evet, görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz kekimiz hazır. Fırına attık. Biz de şimdi sosunu yapıyoruz onun. Neyden ne?
Biz iki ölçek yaptık.
Biz iki ölçek yaptık ama siz
İsterseniz bir ölçek yapabilirsiniz.
isterseniz siz daha çok bir ölçek yapabilirsiniz.
Tamam. 3 su bardağı süt,
3 su bardağı 3 su bardağı süt arkadaşlar.
2 su bardağı şeker,
2 su bardağı şeker arkadaşlar.
1 su bardağı sıvı yağ.
1 su bardağı sıvı yağ.
Kakao da 4 kaşık koyduk.
Kakao da 4 kaşık koyduk arkadaşlar. Şimdi ben bunu karıştırmaya başlayayım. Siz de beni izleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapıyoruz ya, parmaklarım çok yoruluyor değil mi? Özellikle bir annenin çağ kızının bir okula başlaması. Arkadaşlar yorumlara yazın. Lütfen benim okulumun ilk gününü çekmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yoksa o linki tıklayarak benim yorumlarımı takip edebilirsiniz. Arkadaşlar önemli bir durumumuz var. Annem şimdi kamerayı <laughs> kapattı. O yüzden çok özür dilerim. Anne bu oldu mu? Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ben şimdi patates salatası yedim. Bunlara böyle çatalla, gördüğünüz gibi elimde çatal var. Bunları böyle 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 yapıyoruz. Siz isterseniz bir tane de yapabilirsiniz. Çünkü ben sizden önce yaptım. O yüzden iki tane yapıyorum. Siz bir tane yapın. Arkadaşlar şimdi sosumuzu döküyoruz. Anne sen de
Evet, sosumuzu döküyoruz. Oh.
Bismillahirrahmanirrahim dedim mi?
Bismillahirrahmanirrahim dedik. Kekimiz çok güzel oldu zaten.
Ama yalnız çok sıvı oldu. <laughs>
Yok, böyle oluyor. Çekiyor musun keki?
Çekiyorum. Anne tepsi görünüyor.
Yeter.
Arkadaşlar burada farklı görünüyor rengi. Aslında siyah. Hadi şimdi izleyelim mi?
Arkadaşlar kekimiz çok güzel oldu. Bu tarifi kesinlikle deneyin. Çünkü gerçekten muhteşem bir kek oluyor. Tam bir ıslak kek. Hepinize denemenizi tavsiye ediyoruz.
Dur, dur, dur. Videomuza ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Pazartesi günü akşam saat 8'de Instagram'da canlı yayınımız olacak. Bizi takip etmenizi istiyorum. Görüşürüz.